Tabii Covid'den sonra hem tüketici davranışlarındaki değişiklikler çok ön plana çıkmaya başladı. Çok ciddi bir kırılmaydı Covid dönemi hepimiz için. Dolayısıyla yeni dünyada, yeniden oluşan bu dünyada tüketici davranışlarını çok yakından takip etmek lazım. Artık tüketiciye dokunan bir pazarlama isteniyor. Öte yandan yapay zekanın gelişmesi çok çok önemli faktörlerden bir tanesi. Yine burada yapay zekayı en iyi şekilde kullanarak o tüketiciye dokunacak pazarlama fonksiyonunu geliştirmemiz lazım. Yeni Yollar Aç çok önemli bir tema. Colors of Marketing sahnesinin bu seneki teması. Bizim açımızdan da mobilite açısından baktığımızda da biz de aynı şekilde yine hem mobilite hem de Sky Mavi tarafından değerlendirdiğimizde biz de yeni yollar açmak istiyoruz. O mobilitenin geleceğini şekillendirmek istiyoruz, tasarlamak istiyoruz. Orada da özellikle mobilite ekosisteminin içindeki startuplara destek olarak buradaki gelişimi desteklemek istiyoruz. Dolayısıyla yeni yollar açarken biz de Türkiye'deki ya da yurt dışındaki startuplarla beraber bu yeni yollarda yer almak istiyoruz. Geleceğin mobilitesini birlikte tasarlayalım.